Selamünaleyküm kıymetli takipçilerim. Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan tam ölçülü jalapeno biber turşusu tarifi paylaşacağım. Videom sessiz olacak arkadaşlar. Mutlaka sonuna kadar izleyin derim. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tarifimi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum.
Bilmiyorum. Ha evet, ben de elimi kapıya sıkıştırmıştım bir de. Bir bebekken kapıya
Merhaba da abla gel.
bakayım. Ha ben de.
O da olur.
Dur dur oğlum. Aa bu.
Turşularımızı hazırladıktan sonra ters çevirmiştik arkadaşlar. Akşamdan hazırladığım turşum gördüğünüz gibi bu şekilde kapaklarımız güzel vakumlama yapmış. Artık serin, güneş almayan bir yere kaldırabiliriz. Daha sonra bir hafta sonra açıp tüketebiliriz. Önceden yaptığım arkadaşlar, bir hafta önceden yaptığım turşumu açıp sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bir geniş kabın içerisine koyup bu şekilde turşumu boşaltmak istiyorum. Bismillah deyip açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi jalapeno biber turşumuz gerçekten çok güzel olmuş. Acı sevenler için harika bir turşu arkadaşlar. Bu da arkadaşlar bir hafta önceki yaptığım turşum. Gördüğünüz gibi kütür kütür harika bir turşu olmuş. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.